The Boys 4. sezonun ilk 3 bölümü bugün yayınlandı ve her bölüme özel detaylı inceleme videolarına devam edeceğim. Geçtiğimiz yıl Gen V serisi için de buna benzer bir inceleme serimiz vardı ancak bu bölüm gerçekten çok iyiydi. Önceki sezonlara nazaran kalitesini gerçekten arttırmış ve oldukça komik sahneleri vardı. Bu sezonun daha ilk bölümü bile beni tatmin etmeyi başardı ve bölümde birbirinden güzel detaylar var. Elbette tüm detayları en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğim dostlar, ancak hemen öncesinde kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
For the jury to decide.
Sir, so I'm afraid we are behind on the tower reconstruction, but I can 100% assure you.
Şimdiye kadar yayınlanan fragmanların ilk bölümdeki sahnelerden oluşması gerçekten çok iyi olmuş. Böylece diğer bölümler için herhangi bir spoiler vermemişler. The Boys serisi 5. sezonuyla birlikte final yapacak ve 4. sezonda yaşanan şeyler zaten pek çok karakterin sonunu bizlere gösteriyor. Hatırlarsanız Butcher 3. sezonun finalinde ömrünün son birkaç ay kaldığını öğrenmişti. Kullandıkları bileşik ve serumu yüzünden hayatının son günlerini yaşıyordu. Ancak Butcher ölmeden önce hem Ryan'ı babasının yolundan kurtarmak hem de Homelander'ı yok etmek istiyordu. Tabii bu sırada The Boys ekibi Victoria Neuman'ı ifşalamayı ve tüm hayatını bitirmeyi planlıyorlar. Herhalde artık aranızda Victoria Neuman'ı tanımayan kalmamıştır. Kendisi Gen V dizisinde de ortaya çıkmıştı ve kanı manipüle etme özelliği vardı. Aynı zamanda bu güçleri o kadar yoğun kullanıyordu ki herkesin kafasını patlatıyordu. Victoria Neuman bir süper insan olduğu için fiziksel olarak gerçekten çok güçlüydü. Bu yüzden ateşli silahlar ya da asit Neuman'ın derisine zarar veremiyordu. Farkındaysanız Victoria'nın bu sezon biraz daha böyle rahat takıldığını görüyoruz. İsteseydi The Boys ekibini tamamen ortadan kaldırabilirdi ancak ortak düşmanları Homelander'a karşı ittifak yapmayı planlıyorlar. Tabi bir yandan Butcher'la yaptığı anlaşmada Ryan'ı kurtarmak için yardımcı olacaktı. Ama son anda Butcher sözünden döndü ve bu sahneyi sansürlemişler. Geçtiğimiz sezonda Victoria bileşik V almak için Homelander'a yardımcı olmuştu. Bunu kızı üzerinde kullanıp onu da geliştirmiş ve bir zombiye dönüştürmüş. Kızını durdurmak neredeyse imkansız ve bir süperi bile parçalayacak asit gücüne sahipti. Burada Kimiko'nun iyileştiği sahneye bakarsanız kendisinin Deadpool gibi uzuvlarını bebeklikten itibaren büyüttüğünü görüyoruz. Ancak Kimiko çok daha hızlı iyileşiyor ve son derece güçlü bir karakter. Bu uzuv büyütme olayının önce bebek sonra da yetişkin insan uzvu haline gelmesi aslında bilimsel açıdan doğru kabul ediliyor. Eğer bir gün insanlar kopan uzuvlarını büyütebilirse bebeklikten başlayan bir süreç olacak ama bu kadar hızlı ilerlemeyecek tabii ki. Victoria kızını korumak için bunu yaptığını söylese de Gen V dizisinde ortaya çıkan virüsle birlikte aslında çok büyük bir hata yaptığını fark ediyor. Her ne kadar Gen V finalinde bu virüsü tamamen ortadan kaldırdığını düşünse de Gen V post-credits sahnesinde Butcher virüsü almıştı.
Virüsün şimdilik Homelander'a etki edemeyeceğini bilse de biraz daha böyle saldırgan hale geldiğinde Homelander'ı öldüreceğini düşünüyor. Burada Butcher ve Victoria'nın konuştuğu sahnede Gen V dizisinde gördüğümüz Polarity'yi gösteriyorlar. Polarity metalleri kontrol etme özelliğine sahip olan bir süper insandı. Ancak onun bile yaşlandığını ve güçlerini kontrol edemediğini göstermişler. Homelander'a gelecek olursak adam gerçekten yaşlanmaya başlamış. Normalde süper insanlar çok uzun yıllar yaşayabiliyorlar. Mesela Stormfront dediğimiz kadın 103 yaşındaydı ve çok da yaşlı görünmüyordu. Ancak Homelander ne zaman taşaklarını ellese eline bir beyaz kıl geldiğini görüyoruz. Demek ki fragmanda gördüğümüz bu şey virüs değilmiş, sadece Homelander'ın beyaz kıllarıymış. İnsanlara karşı ne yaparsa yapsın hep takdir gördüğünü düşünüyor. Ayrıca bu sezon için herkesi süper insan yapma fikrinden vazgeçmiş durumda. Çünkü insanların onu savunması ve ona tapacak kadar değer vermesi gerçekten hoşuna gidiyordu. Ancak yine de Homelander kendisi olduğu için sevilmiyordu. Yani ne oğlu ne de diğer insanların ona değersiz birisiymiş gibi davranmasından yakınan Homelander yeni bir plan buluyor. Bu arada cidden bölümde kahkaha attığım iki tane sahne vardı. İlki Homelander'ın Depp'e A-Train'e şey yapmasını söylediği sahneydi. Ya bir an cidden yapacak sandım ve gerçekten çayı püskürttüm. Çünkü ilk sezonu hatırlıyorsanız Depp aynı şekilde Starlight'ı taciz ediyordu. Deli gibi güldüğüm ikinci sahne ise geçtiğimiz sezonlarda Homelander'a taparcasına destek veren bu dingillerin öldüresiye dayak yemesi oldu. Özellikle şu gözlüklü lavuk 3. sezonda Homelander cinayet işlediği gibi ona destek vermişti. Yani ilk bölümde gerçekten beklemediğimiz şekilde etkileyen ve güldüren sahneler vardı. Şimdi Homelander dünyanın en zeki insanı olma mutasyonuna sahip olan bir kadını buldu. Tabii bu kişi yine siyahi ve kadın olduğunu vurguluyor. The Marvels filminde Monica üzerinden yaptıkları şeyin aynısını yine yapıyorlar. Zaten bilmeyenler varsa The Boys yapımcısı woke kültürünün bir parçası olduğunu söylüyor. Hatta geçtiğimiz günlerde eğer beğenmiyorsanız izlemeyin diyerek insanlara laf etti. Bu yüzden bölümde woke kültüründen birçok sahne görebilirsiniz. Klasik Prime Video diyerek geçiyorum çünkü fazla konuşacak bir şey yok. Bölüm içerisinde Butcher'ın eski bir dostu olan Jeffrey Dean Morgan'ı görüyoruz. The Walking Dead serisindeki Türkçe sesiyle birlikte diziye eklemişler ve ilerleyen bölümlerde de yer alacak gibi görünüyor. Starlight'a gelecek olursak, abla sen ne yaptın kendine böyle ya? Vallahi dostlar açın ilk sezondaki Starlight'a ve bu bölümdeki Starlight'a bir bakın. Yani bazı kadınlara estetik gerçekten hiç yakışmıyor ama bu kadın kendini resmen mahvetmiş. Starlight'ın eski görüntüsü olmadığı için bölümde bence çok sönük kalıyor. Hatırlarsanız 3. sezonun finalinde Starlight sahip olduğu güçler sayesinde uçmaya başlamıştı. Şimdi ise hala yeni kazandığı yetenekler konusunda ustalaşmaya çalışıyor. Ancak yeni bölümde Homelander ve yeni zeki arkadaşının tuzağına düşerek Homelander'a çok ciddi bir prim verdiler. Hatırlarsanız 3. sezonda Homelander Black Noir'ı öldürmüştü. Ancak bu sezonda görüyoruz ki Black Noir geri dönmüş ve konuşuyor. Belli ki süper güçlere sahip olan başka birini bulup Black Noir yapmışlar çünkü Black Noir geri dönse bile asla konuşamazdı. The Seven'da çok fazla eksik üye olduğu için Homelander yeni seçenekleri değerlendirmek istiyor.
Ve ekrana baktığımızda Hyperion isimli bir kadın görüyoruz. Elbette bu isim Marvel'ın Superman'i olan Hyperion'a yapılan güzel bir gönderme. Zaten genel olarak seride gördüğümüz her karakterin Marvel ve DC kahramanlarına benzediğini çok iyi biliyoruz. Hatta diğer bölümlerde de bunun gibi daha birçok farklı referans var. Ancak mesele şu ki bu karakterler iyi niyetli değiller. Ya bu seride gördüğümüz en iyi niyetli karakter Starlight bile olsa ki bence değil, geri kalanlarının çöp olduğunu çok iyi biliyoruz. Mesela Butcher hala Starlight'ı sevmiyor ve onun kendilerinden olmadığını düşünüyor. Yani Starlight'ı sevmeyen adam sizce diğer gelişmiş insanların yaşamasına izin verir mi? Evet, belki Ryan için buna müsaade edebilir. Ancak Butcher bir şekilde elindeki virüsü geliştirmenin yolunu bulacak olursa bu hastalık sadece Homelander'la sınırlı kalmayacak. Önümüzde en az 2 sezon daha The Boys evreninde geçen dizi izleyeceğiz. Gen V 2. sezon ve The Boys 5. sezonla birlikte seriyi sonlandıracaklar. Bu yüzden açık konuşmak gerekirse virüsün tam anlamıyla bu sezonda Homelander'ı öldürmesini beklemiyorum. Ve evet, sosyal medyada görmüşsünüzdür, bölüm içerisinde özellikle Türkiye'de sansürlenen bir sahne vardı. Türkiye'de insanların parasını ödeyerek izlediği bir dizide böyle sansürler olması elbette üzücü bir şey. Halbuki ikinci bölümde baya baya böyle çıplak erkek sahneleri vardı ama nedense bu sahneyi sansürlemişler. Umarım yeni gelecek olan diğer bölümlerde de buna benzer sansürler olmaz. Çünkü bu diziyi izleyenler bence her şeyi kabullenip izlemeli. The Boys 5. sezonun çekimleri de Kasım ayında başlayacak, yani hız kesmeden devam edecekler. Elbette yeni gelecek olan bölümlerde neler olduğunu da hep birlikte konuşacağız. Ancak o zamana kadar içerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.